Merhaba arkadaşlar, Bushcraft TR'nin teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Xiaomi 11T'yi inceleyeceğiz. Cihazımızın kutu içeriğine bakacak olursak telefonla beraber şarj aleti, şarj kablosu, telefon ve orijinal kılıf geliyor. Şeffaf kılıf şu şekilde her zaman Xiaomi cihazların içerisinde çıkan, uzun vadede kullanılamayan, sararan ama güzel bir artı olan kılıfımız bu şekilde. Cihazın başlıca genel özelliklerine bakacak olursak 6.67 inç ekran boyutu, 256 GB ya da 128 GB dahili depolama belleği, 8 GB RAM, 5000 mAh batarya, çift hat desteği ve 5G desteği bulunmaktadır. Cihazımızı yakından incelemek için cihazımızı elimize alalım ve detaylarına bakalım. Evet arkadaşlar, cihazımız açıldı. Detaylarına yakından bakmak için cihazımızı elimize aldık. Neden bu cihazı seçtik? Teknoloji kanalımızın bu serilerinde fiyat performans ürünlerini tanıtmaya devam edeceğiz. Bu cihazda şu piyasa şartlarında gerçekten performans arayanlara uygun fiyatı verebilen nadir cihazlardan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle söyleyeyim, bir Redmi serisi almaktansa Xiaomi'nin bu Mi T serisini almak bence çok daha mantıklı. İşlemci, kamera ve ekran bandında şu an bu fiyatta alabileceğiniz en iyi cihazlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Ve bu yüzden bu cihazı inceliyoruz sizlerle beraber. Cihazın ekran özelliklerinden girişte kısaca bahsetmiştik. Genel olarak artı diğer özelliklerinden de bahsedelim ekranın. Cihazımızda 6.67 inç bir ekran boyutuna sahip. Gayet büyük, doygun bir ekrana sahip olduğunu söyleyebilirim. Genel ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek kadar güzel boyuta sahip bir ekran olduğunu söyleyebilirim. En büyük artısı AMOLED ekran olması. Hem enerji tasarrufu anlamında hem de bize sağlamış olduğu renk doygunluğu anlamında gerçekten amiral gemisi ekranı olduğunu söyleyebiliriz. Ekran çözünürlüğü 1080'a 2400 Full HD olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında piksel yoğunluğu olarak da bize 395 ppi sunuyor. Gerçekten iyi bir değer bu ekran boyutuna göre. HDR ve HDR10 Plus özelliğini destekliyor. 1 milyar renge kadar destek sağlayabiliyor bize. 1 milyar renk oldukça iyi bir renk sayısı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bunun dışında artı olarak özelliklerine baktığımız zaman ekran yenileme hızı en dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi. Cihaz açıldığında 60 Hz'de geliyor ilk açtığımızda. Bunu 120 Hz'e alabiliyoruz. 120 Hz'e aldığınız zaman gözle görülür bir geçiş hızı olduğunu elinize aldığınız zaman fark edebilirsiniz. Şu geçişlerdeki takılmamayı, hızlanmayı gayet takılmadan seri bir şekilde yaptığını görebiliyorsunuz. Oyunlarda Bunu daha net anlayabiliyorsunuz. Gerçekten profesyonel bir oyun deneyiminiz varsa bu deneyiminize heyecan katan ekstra bir özellik haline geliyor. Cihazın ekranını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ekran görüntülerini, video izleme deneyimlerini çok beğendim. Sizlere bunu da paylaşacağım zaten. Onun dışında diğer özelliklerine geçecek olursak bunun batarya performansından bahsedelim. Kutuyla beraber 67 Watt gücünde bir şarj aleti geliyor. İnanılmaz bir şarj aleti. Bunu güzel bir orijinal kablosuyla ya da daha kaliteli bir kabloyla kullandığınız zaman yaklaşık yarım saatte 40 dakikada şarjınızı fullleyebiliyor. Zaten ekrana takar takmaz turbo şarj göstergesi logosu geliyor. Hızlı bir şekilde şarjın ilerlediğini gözlemleyebiliyorsunuz. Onun dışında bir günü rahatlıkla çıkartabileceğiniz bir şarj deneyimi sizlere sunuyor. Type-C girişi var bu arada alt tarafta. Type-C 3.0 desteğiyle şarj ediyorsunuz cihazı. Orijinal kablosu da yeterince kalın, güzel bir kablo. Daha önce görmediğim kadar kalın ve kaliteli bir kablo olduğunu söyleyebilirim sizlere. Güzel bir cihaz ve güzel bir şarj aletiyle beraber daha kullanılır bir cihaz haline geldiğini söyleyebilirim. Yani parasının hakkını verebilecek bir şarj aleti gerçekten. Şarj aletinin piyasa değeri 400-500 TL civarında. Bu cihazla beraber gelmesi de güzel bir artı olmuş. Cihazın diğer ana özelliklerine bakacak olursak cihazın işlemcisinden bahsedelim. MediaTek Dimensity 1200 işlemciyi kullanıyor cihazımız. 8 çekirdekli bir işlemci ve 3 GHz desteği bulunmakta. Cihazımız 3 GHz'e kadar çıkabiliyor ve 64 bit işlemci mimarisini destekliyor. 6 nanometre üretim teknolojisine sahip bu işlemcimiz gerçekten performanslı bir işlemci. Size günlük kullanımda ve oyun performansında çok güzel deneyimler sunabilecek bir işlemci. Oyun demişken grafik işlemcisine de bakalım. Mali G77 MC9 işlemcisini kullanıyor. 886 MHz olan bu işlemci de oyunlarda size muhteşem bir deneyim sunuyor. Cihazımızın RAM desteğine gelecek olursak cihazda 8 GB RAM bulunuyor. Buna ek olarak 3 GB da size sistem RAM ekleyebiliyor. Nasıl yapıyor bunu? Orijinal dahili depolamanız ne kadar? Diyelim 128 GB. Şu an elimizdeki bulunan cihaz 128 GB'lık versiyonu. 128 GB'ın içerisinden size 3 GB veriyor. RAM'inizi ek olarak bunu kullanabiliyorsunuz. Bundan nereden yapıyorsunuz? Ayarlar kısmında bellek uzantısı diye bir sekme var. Buraya açtığınızda, şu çentiği açtığınız anda sistem size ekstradan 3 GB RAM desteği veriyor. Hani bir sanal RAM gibi oluyor bu. Performansa ne kadar etkisi var o tartışılır ama şuraya baktığınız zaman 8 artı 3 11 GB'ı görmek bile insanı mutlu ediyor. Güzel bir özellik, mutlaka bir artısının olduğunda söyleyebiliriz. Bunu tabi test etmek lazım. Ama 8 GB RAM de gayet şu telefon için gayet yeterli. Android sistem için gayet yeterli bir RAM. Performans anlamında sizi zaten üzmüyor. Onu da söyleyelim. Dediğim gibi bu cihazda 128 GB dahili depolama var. Bu cihazı cihaz yapan gerçekten Performansını arttıran bir diğer özellik UFS 3.1 özelliği. Sizin cihazınıza şöyle anlatayım. Bilgisayarlara SSD hard disk takılıyor ve cihazlar uçak gibi oluyor ya. Bunlarda da UFS 3.1 özelliği ile cihazınızın depolaması, okuma hızı aşırı yüksek bir hale geliyor. Yani oyun açılırken, bir render yaparken, telefonunuzda dosya yöneticisinde gezerken bu farkı fazlasıyla görüyorsunuz. Veri aktarımındaki farkı fazlasıyla görüyorsunuz. Bence bir telefonda olmazsa olmaz özelliklerden bir tanesi UFS 3.1 özelliği bu cihazda destekliyor. Hızına hız katıyor. Bunu da söylemek istedim. Şimdi kamera özelliklerine geçebiliriz. Arkadaşlar, arka tarafına geçtiğimiz zaman bizi 3 tane kamera karşılıyor. En üstteki kameramız 108 megapiksel çözünürlüğünde olan ana kameramızdır. Bunda yapay zeka desteği, AI desteği de bulunmakta. 108 megapikselle beraber bize muhteşem fotoğraflar sunduğunu söyleyebilirim. Bu 108 megapiksel kameramızın diyafram açıklığı 1.75 olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten karanlık ortamlarda güzel ışık alabildiği için merceğimiz bize daha iyi fotoğraflar sunabiliyor. İkinci kameramız ise 8 megapiksel geniş açılı kamera. Geniş açılı kamerada hayat kurtaran özelliklerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Çok güzel fotoğraflar çıkabiliyor. Özellikle hani iç ortamlarda ya da araba çekimlerinde arabanın iç kısmını çekerken ya da büyük geniş bir manzarayı alırken size artı bir özellik sunduğunu söyleyebilirim. Üçüncü kamera olarak da 5 megapiksellik makro kamerası bulunuyor. Makro kamera nedir? Yakın çekim fotoğraflarda kullanabileceğiniz, detayı netleştirebilecek olan bir kameradır. Ayrıca bokeh efektini kullanabileceğiniz bir kamera olarak da kullanılabiliyor. Bunun yanında 3 farklı led bulunan flash'ımız var. 2 tonlu. Üstteki biraz daha sarı, diğer ikisi daha beyaz tonda olan bir flash. Bu da size gerçek ten renginizi bozmayacak fotoğraflar çekmenize yardımcı olan, karanlık ortamları aydınlatan bir ekstra özellik olduğunu söyleyebilirim. Şimdi fotoğrafların kalitesini daha iyi görebilmeniz için cihazın fotoğraf ve video performansını sergilediği birkaç fotoğraf ve videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an Xiaomi 11T'nin ön kamerasındayız. 1080p 30 FPS çekim yapıyor şu anda. Kamera ve mikrofon performansı şu anda izlediğiniz gibi. Evet arkadaşlar, şu an Xiaomi 11T'nin arka kamerasındayız. Video ve ses görmüş olduğunuz gibi 1080p 60 FPS çekim yapıyoruz.
Şu anda HDR moddayız. HDR moda geçtiğimizde otomatik olarak 1080p 30 FPS'e geçiyor. 60 FPS video çekemiyoruz. Evet, video kalitesi görmüş olduğunuz gibi. Şu anda Mi 11T'nin ön kamerasının akşam performansını izliyorsunuz. Şu an gayet aydınlık ve net gösteriyor. Aslında göründüğünden daha karanlık. Video anlamında ön kameranın iyi bir iş çıkarttığını söyleyebilirim. Şu an sesim de telefonun mikrofonundan geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda arka kameradayız. Sesim yine telefonun mikrofonundan geliyor. Standart ana kameradayız şu anda. Gece performansımız bu şekilde. Evet, fotoğraf ve video görüntülerini sizlerle paylaştım. Siz de bu cihazı kullanıyorsanız ya da gördüğünüz fotoğraf ve videolardaki detayları yorumlamak isterseniz yorum kısmına bahsederseniz bunu izleyen arkadaşlara da aydınlatmış oluruz hep beraber. Arayüzüne bakacak olursak kameramızın Pro bölümüne girdiğiniz zaman cihazın diyaframını, ışığını ayarlayabileceğiniz, bu daha profesyonel, daha bilgiye sahip insanların kullanabileceği bir pencere çıkıyor karşımıza. Burada 108 megapiksel seçeneğinde seçebiliyoruz. Video kısmına geldiğimiz zaman geniş açılı ve daha yakından videolar çekmeniz için burada seçenekler mevcut. HDR özelliğini burada aktif edebiliyorsunuz. Onun dışında şurada güzel bir özellik var. Titreme önleyici. Sabitleyici bir özellik. Yani cihazınızı gimbala bağlamış gibi titremesini engelleyebiliyorsunuz. Yapay olarak engelliyor. Gerçekten işe yarıyor. Evet, bunu denedim. Gerçekten işe yarıyor. Bu özellik çok güzel bir özellik. Hani gimbal kullanmadığınız zaman, yanınıza gimbal almadığınız bir video çekmeniz gerekiyor. Bunu aktif ederseniz gerçekten faydasını görüyorsunuz. Hani koşarken çok böyle sallarken değil ama günlük sabit bir video çekmeye çalışırken bunu da devreye alırsanız size ekstra bir yardımcı oluyor ve güzel videolar ortaya çıkıyor. Bakın onunla ilgili de bir video paylaşayım. Onu da bir görelim isterseniz. Arkadaşlar şimdi sallanma engelleyiciyi, sabitleyiciyi deneyeceğim. Ben şu an normal yürüyorum.
Aynı yolu sabitleyiciyle de yürüyeceğim. Bu arada normal kamerada bile sabitlemeyi diğer telefonlara göre daha iyi sağlıyor. Evet. Şimdi diğerine bakalım. Evet, şu an aynı yolu tekrar yürüyorum ve sabitleme modunu açtım. Şu an elimde bir gimbal varmış gibi hissettiriyor görüntü. Neredeyse hiç sallanmıyor gibi görünüyor. Bakalım videoda nasıl görünecek. Evet, bu videoyu da izlediğiniz, gördünüz. Gerçekten gözle görülür bir fark olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında flash özelliğini buradan aktif hale getirebildiğiniz gibi çeşitli filtreler de ekleyebiliyorsunuz cihazınıza, videolarınıza. Bunlardan da bahsetmiş olalım. Fotoğraf kısmına geldiğimiz zaman yine yapay zeka ve HDR özelliğini aktif hale getirebiliyorsunuz. Burada da çeşitli filtreler sizleri bekliyor. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Video kısmında bir detaydan bahsedeyim size. Burada 4K 30 FPS'e kadar videolar çekebiliyorsunuz. 1080 60 FPS, 30 FPS ve 720 30 FPS çekebiliyorsunuz. Yalnız HDR modunu aktif hale getirdiğiniz zaman buradaki 1080 60 FPS özelliği kayboluyor. Bunu kullanamıyorsunuz. Sadece 30 kare videolar çekebiliyorsunuz. Onun dışında portre modumuz var. Sizi netleştirip arkayı puslandıran mod. Bunun da güzel sonuçlar verdiğini söylemek isterim. Daha fazla bölümüne girdiğimiz zaman karanlıkta gece ortamda çekerken gece özelliğini aktif hale getirirseniz fotoğrafı işliyor ve daha ışıklı, daha güzel bir fotoğraf haline getiriyor. Bunun da artısını gördüm. Onu da söylemek isterim. Evet, bir de burada 108 megapiksel özelliğimiz var. 108 megapiksel özelliğini aktif hale getirdiğimiz zaman cihazımız 108 megapiksel çekmeye başlıyor. Yani 108 megapiksel kameramız her zaman 108 megapiksel çekmiyor. Biz bunu aktif hale getirdiğimiz zaman çekiyor. Bu 108 megapikselin artıları olduğu gibi eksileri de var. Artısı nedir? 108 megapiksel çözünürlüğünde fotoğraf çektiğiniz zaman çözünürlük çok yüksek olduğu için yakınlaştırdığınız zaman detayları bozmadan görebiliyorsunuz. Ayrıca bu fotoğrafı daha büyük bir işte duvara, portreye, herhangi bir şeye basmak istediğiniz zaman yine çözünürlük bozulmadan fotoğrafı kullanabiliyorsunuz. Eksisi ne derseniz fotoğrafın boyutu artıyor megabayt olarak. Telefonunuzda çok daha fazla yer kaplıyor. Yani işinize yaramayacaksa, büyütmeyeceksiniz, yakınlaşmayacaksanız, detay kullanmayacaksanız bu özelliği çok fazla kullanmanıza gerek yok. Bunun dışında kısa videolar çekebiliyorsunuz, panorama videolar çekebiliyorsunuz, fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Vlog çekimleriniz var, ağır çekimleriniz, hızlandırılmış çekimler, film efektleri, uzun pozlama, çift video, hem ön hem arka kamerayla aynı anda görüntü alabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Klon özelliği, bu tip özellikler de cihazda mevcut. Evet arkadaşlar, cihazın genel özelliklerinden bahsettik. Bunun dışında cihazımızda MIUI 13 sürümünü kullanıyor. Android 12'yi kullanıyor şu an güncel olarak. Wi-Fi 6 desteğimiz var. Bluetooth 5.2 desteğimiz bulunmakta cihazda. Ve cihaz 5G'yi destekliyor. Zaten bunu başta da söylemiştik. Cihazın suya toza karşı dayanıklılığı var.
IPX3 sertifikası bulunmakta. Type-C destekliyor. Bunu da söylemiştik. Bunun dışında en büyük, en güzel özelliklerinden bir tanesi de Dolby desteği. Dolby Atmos desteği var. Bakın buradan aktif hale getirebiliyorsunuz. Nedir bu Dolby? Film izlerken faydasını görürsünüz. Hem altta hem de üstte hoparlörü bulunuyor. İkisi de aktif olarak çalışıyor. Çift kanallı stereo hoparlör diyoruz. İkisi de aynı anda çalışıyor ve ses geçişlerini film izlerken, video izlerken görebiliyorsunuz. Mesela sağdan gelip sola giden bir ses efekti olduğu zaman sağdan ses geliyor, soldan gelmiyor. Sonra sağdaki ses kesilip sola doğru gidiyor. Bunu net duyabiliyorsunuz. Film izlerken özellikle şöyle tuttuğunuz zaman telefonu size güzel bir ses deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Dolby Atmos'la normal ses arasında kulağınızın duyabileceği, hissedebileceğiniz tonda farklılıklar oluyor. O yüzden film izlerken Dolby moduna getirmenizin faydasını görürsünüz. Ekran yansıtma özelliği de yine mevcut cihazımızda. Kumanda özelliği de yine mevcut. Üst tarafta bir kızılötesi sensör bulunduğunu söylemek isterim. Hem üst tarafta hem alt tarafta da mikrofon ve gürültü engelleyici olduğunu söyleyelim. Alt kısımda da sim girişimiz var. Çift sim desteğini de sağlıyor cihazımız. Ekran parlaklığı olarak da 800 nit ama güneş altında 1000 nite kadar çıkabiliyor. Güneş altında kullandığım cihazı herhangi bir yansıma sorunu, ışığın yetersiz kalma sorunu gibi bir sorun yaşamadım. Zaten Xiaomi telefonlarda bu sorun çok olmuyor. Ben denk gelmedim. NFC desteğimiz bulunuyor. Ultra pil tasarrufu desteğimiz bulunuyor. Normal pil tasarrufu desteğimiz bulunuyor. Bir %20'ye geldiğiniz zaman ultra pil tasarrufunu aldığınız zaman bir güne kadar kullanabiliyorsunuz ama cihaz hani 33.10'a dönüyor. Orası ayrı bir konu. Hiçbir özelliğini kullanamıyorsunuz. Ama çok uzun süre telefonu kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Mesela 76 saat kullanabiliyorsunuz cihazı. Ama cihaz 33.10 oluyor bildiğiniz. Sadece arama yapıyorsunuz. Onun dışında ekstra bir şey yok cihazda. Herhangi bir oyun oynama, uygulama kullanma gibi bir durumunuz söz konusu olmuyor. Ama hayat kurtaran bir özellik mi? Evet. İyi ki yapmışlar. Evet, cihazın ön kamerası 16 megapiksel, 30 FPS'e kadar video çekebiliyor. Ondan bahsetmemiştik. Görüntü anlamında selfie çekimlerinde, fotoğraflarda gayet güzel. 16 megapikselin artısını görebiliyorsunuz. Cihazın fiyat performans ürünü olduğunu söylemiştik. Bu fiyatta alabileceğiniz en iyi özelliklerde, en iyi performansa sahip cihazlardan bir tanesi. Benim en uygun gördüğüm cihazın bu olduğunu söylemiştim. Şimdi cihazı inceledik, baktık. Fiyatını da aşağı yukarı söyledik. Cihazın genel olarak eksilerinden ve artılarından bahsedeceğim. Gelin o kısma geçelim. Cihaz alınır mı, alınmaz mı, şu olsaydı daha iyi olurdu diyebileceğimiz özellikler neymiş, onları görelim.
Gelelim artı ve eksi özelliklerine. Bu videonun özeti gibi olacak bu. Artı özellikleri oldukça fazla bu cihazda. Eksi özelliklerine nazaran oldukça fazla. O yüzden artı özelliklerinden başlayalım. Cihazın kutu içeriğiyle beraber gelen 67 Watt gücündeki şarj aleti ve hızlı şarj desteği gerçekten artı bir özellik. Telefonun en büyük artılarından bir tanesi bu. Diğer artı özelliğine gelecek olursak UFS 3.1'i desteklemesi, video içeriğinde bahsetmiştik. Okuma hızının oldukça yüksek olması. Bunun artılarını hissedersiniz ve telefonunuzun hızına hız katar. Soğutma sistemi, cihaz ısınmıyor arkadaşlar. Oyun oynarken deneyimlediğim kadarıyla ısınmıyor. Cihazın normalde şu arka kısmında, işlemcinin olduğu kısımlarda, kameraya yakın yerlerde yoğunlaşan bir ısı olur. Bu cihazda ısıyı öyle bir güzel dağıtmışlar ki yoğun bir noktada yüksek bir ısı olmuyor. Cihaz oyun oynarken ya da film izlerken sizi rahatsız etmiyor. Onun dışında tasarım oldukça iyi. Kenarlar metal, arkasının şu renk geçişlerini görüyorsunuz. Çok çok şık görünüyor. Beyaz rengi de oldukça iyi. Koyu renkleri çok beğenmiyorum zaten telefonlarda. Bunun dışında 5G desteklemesi cihazın oldukça güzel bir artı. Ekranı muhteşem. AMOLED ekran, 1 milyar renk, 120 Hz ekran yenileme hızı, bunlar oldukça iyi özellikler arkadaşlar. Bu fiyat bandına göre oldukça iyi özellikler. Ve stereo, çift kanalı stereo hoparlör. Bu da benim en beğendiğim özelliklerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bu arada AMOLED ekranın artısı, bakın Always Display özelliği var. Ekran sürekli açık kalabiliyor ve şarjınızı minimum, yani neredeyse hiç tüketmiyor. Belki %1, %2 akşama kadar, belki %1, %2 yer. Belki onu bile yemez. Bu da güzel bir artı, bakın çok şık duruyor. Eksi özelliklerine gelelim cihazın. Video içeriğinden de bahsettiğim gibi kamerada beğenmediğim birkaç özellik vardı. Video çekerken HDR modu aldığımızda 1080 60 FPS seçeneği kapanıyordu. Onun dışında video çekerken bir yere odakladığında muhteşem sonuçlar alınıyor ama arka planda mesela daha uzak bir yere baktığınızda geniş bir video kadrajında uzak kısımlarda böyle bir keskinlik sıkıntısı var. Keskinleşmiyor, biraz puslu görünüyor. O keskinleşmeme olayı videonun kalitesini oldukça düşürüyor. Yani YouTube'da video izliyorsunuz, 1080'den 480 aldığınızı düşünün ya. O kadar kötü bir hal alıyor. Ya şu kameraya yakışmayan bir özellik. Belki güncellemelerle düzelir ama hiç beğenmediğimi söyleyebilirim. Onun dışında kulaklık girişi yok. Bununla beraber bir dönüştürücü de vermemişler. Herkes TWS kulaklık kullanacak diye bir şey de yok. O yüzden bu eksi bir özellik olmuş. Bunu da düşünmeleri lazımdı. Çerçeveler biraz daha ince olabilirdi arkadaşlar bu telefonda. Biraz kalın kaçıyor. Bir tık daha ince olabilirdi.
Yani 4K 60 FPS video çekebilirdi. Bunlar eksileri bu cihazın en büyük eksileri. Ama şu fiyat bandında baktığımız zaman, artılarını göz önünde bulundurduğumuz zaman alınabilecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Benim yorumlarım bu kadar arkadaşlar. Sizin de farklı deneyimleriniz varsa, özellikle bu cihazı kullanıp deneyimlemiş arkadaşlarımız varsa lütfen yorumlarda deneyimlerini yazarlarsa bu telefonu alacak olan arkadaşları aydınlatmış olurlar. Ben tamamıyla okey verdiğim bir cihaz oldu bu. Yani bundan daha iyi bir performans istiyorsanız 11T Pro versiyonunu da kullanabilirsiniz ya da onu da inceleyebilirsiniz. Ama fiyat bandına baktığınız zaman neredeyse iki katı. Değer mi değmez mi diye soracak olursanız bence değmez o fiyata. Şu cihaz günlük kullanımda sizin işinizi fazlasıyla görülebilecek bir cihaz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.